Hepinize merhaba Görmeden Oynuyorum takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Simpler uygulama, uygulamamızı tanıyacağız. Videoya başlamadan önce videomu beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi uygulamamız hakkında ben bahsedeceğim. Uygulama aslında ücretli, yani birkaç yer ücretli. Ama ben Happy Mod'dan indirdiğim için bunlar kalkıyor ve uygulamayı size premium olarak tanıtacağım. Premium olarak indirebileceğinizi Duolingo uygulamasında tanıtırken de söylemiştim.
Fotoğraflar. Kamera. Kişiler. Uy uygulama. Uygulama. Play Store. Simpler. Store. Sim.
Simpler uygulamamızın adı açılıyor.
Simpler.
Bekliyoruz. Evet.
Simpler. Bu uygulama İngilizceyi atomlara ayırmaya yardımcı olacak. Sayfa, sayfa ayırıcı içinde.
Bu uygulama atomları
Bu uygulama, sonraki. Bu uygulama İngilizceyi atomlara ayırmaya yardımcı olacak. Sayfa, sayfa ayırıcı içinde.
Bu uygulama İngilizceyi atomlara ayırmaya yardımcı olacak.
Sonraki.
Sonraki altın uygulama.
Altın uygulama, sayfa ayırıcı içinde. Si, düğme, medya, seviye seçiniz.
Seviye seç. En baş seviyeyi seçtim.
Düğme. Simpler üstte, Simpler altta.
Evet.
Seviyenin sonunda bir sertifika alacaksınız. Close.
Tamam.
Seviyenin sonunda bir.
Bir sertifika aldık.
Hayalinizdeki işi bulmada ve kariyer gelişiminizde önemli bir avantaj. Devam et, düğme, devam et. Etkin. Simpler.
Evet.
Showcase progress. Layout.
Bunları daha bilmiyorum.
İlerleme.
Beraber bakarız.
Chest, düğme.
Öncelikle derslerden başlayalım.
Seçili, Now item lessons. Ders numara bir.
Birazcık kasıyoruz.
Seç, düğme.
Seçe basıyoruz.
Simpler. Ders. Geniş zaman, olumlu hal.
Dersimizin adı geniş zaman olumlu hal.
Kurallar. Simülatör. Kelimeler. Eksik B T N, düğme. Başla.
Exit çık demek.
Kelimelerle tanışma. Tercümeyi seçin. Like.
Tercümeyi seçin, like diyor.
Açmak, düğme.
Açmak, sevmek.
Sevmek, düğme. Sevmek.
Like.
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 Ben güneşlenmeyi severim. Doğru, sevmek, doğru. Eksik B T N, düğme.
altı tane kelime soracak.
Sonraki, düğme.
Bu dersten derse değişir.
Tercümeyi. Want.
Want, uyumak, istemek.
Uyumak, düğme.
Want.
Want. Ben bu gör. Doğru, istemek. Eksik B T N.
Burada örnekler veriyor zaten.
Sonraki, düğme.
Sonraki
Tercümeyi seçin. Work.
work, çalışmak.
Çalışmak, düğme. Çalışmak.
Work.
Work. O otelde. Doğru, çalışmak. Eksik B T N. Sonraki, düğme.
Biraz kasıyor.
Tercümeyi seçin. T.
T
Çay, düğme.
Tea.
T. Ben limonlu çay.
işaretlediğim için T diyor.
Doğru, çay. Eksik B T N. Sonraki.
Coffee.
Coffee.
Balık. Düğme. Kahve.
Coffee.
Ko kahve doğru. Kahve. Doğru. Eksik B T N. Sonraki.
Örnekler var yani, örneklere gerek yok.
Tercümeyi seçin. Ki.
Here.
Uçak. Düğme. Uçak.
Here dediğine bakmayın.
Burası. Burada.
Here.
Burası.
Yelda ya bu.
Burası bizim yolun son.
Doğru.
Eksik B T N.
Devam et.
Sonraki. Düğme.
Sonraki diyor. Heh.
İler. Like. bir altı.
Bir.
İşaretli.
Bakın önce şunu dinleyin.
İlerideki öğrenmeniz için kelime seçiniz. Liste dışı. Like. bir.
Like.
İşaretli. Want.
Want.
İşaret.
Sorduğu kelimelerden sözlüğe eklememi istiyor.
İşaretli. Work. üç altı.
Work. Ben hepsini seçeceğim.
İşaretli. İşaretli. T. dört altı.
Dört.
İşaretli. İşaret. Coffee. bir. İşaret.
Beş.
İ. Hey. Altı.
Altı.
İşaretli. Onay.
Şimdi ekleye basıyorum.
Ekle. Altı. Düğme.
Evet, ekleye bastım.
Altı. Devam et. Düğme.
Devam et.
Simpler. Başla. Düğme.
Buna da başla diyoruz. Burada cümle kurmaya başlayacağız artık.
Simpler. İfadeler için bu yapıyı kullanın. Özne artı fiil artı üç nokta. İfadeler için bu yapıyı kullanın. Özne artı fiil artı üç nokta. Etkinleştirmek için iki kere.
Evet.
Cümle kurunuz. Ben burada çalışıyorum. Work. Düğme. Büyük harfi düğme. I.
I.
Work. Seçili. Work. Düğme. Work. İfadeler için. Cümle kurunuz. Ben. Büyük.
Ya bir şunu sevmiyorum.
Work. Düğme. Seçili.
Kurduğum zaman gidiveriyor ya.
Seçili. Hey. Düğme. Hi.
En başa dönüyor.
İfadeler için bu yapıyı kullanın.
İşte buraya geliyor.
Kontrol et.
I work here.
İfadeler için bu yapıyı kullanın. Sonraki düğme. Cümle kurunuz. Biz burada çalışıyoruz. Hey düğme. Hi. Work düğme. We düğme. We. Work. Hey düğme. Work. Work. Hey düğme. Hi. İfadeler için bu Kon.
We work here.
İfadeler için bu yapıyı kullanın. Özne artı. Sonraki düğme. İfa. Cümle kurunuz. Sen kahve seviyorsun. You do like do you you. İfadeler için bu sen you düğme. Seçili. L like. İfa. Cümle kurunuz. Sen you like. Seçili. Se Coffee coffee. İfadeler için bu yapı.
Aşırı kasıyor ya.
Kontrol et.
You like
Bu
İfadeler için bu yapıyı kullanın.
coffee.
Özne artı.
temel seviye olduğu için siz de biliyorsunuzdur zaten.
Sonraki düğme. İfadeler için bu yapıyı kullanın. Cümle kurunuz. Onlar çay seviyorlar. Değil düğme. Değil.
They
Değil. Cümle. Onlar. Değil düğme. Seçili. Like düğme. Like.
like tea.
İ. On. Değil düğme.
Tea'yi bulalım hemen.
Like. Se seçili. T düğme. Seçili. T. T. İfadeler için. Kon.
They
Kasıyor, kusura bakmayın.
İfadeler için bu yapıyı kullanın.
like tea.
Özne artı. Sonraki dü. Harika.
Harika. Devam et. If. Devam et. Düğme. Eksik B T N. Düğme. Eksik. Kontrol et. Düğme.
Daha devamı varmış. Yokmuş. Bakalım.
Üçüncü tek. Cümle kurunuz. O. Erkekler için.
Devam varmış.
Burada. Çalışır.
O burada çalışır.
Etkinleştirmek. Works. Düğme. Hey. Düğme.
He
He. Works. Düğme. Hey. Works. Dü. Works.
works.
Üçüncü tekil şahıslarında. Kontrol et. Düğme. Et. Üçüncü tekil şahıslarında. H. Erkekler için. She. Kadınlar için. It. Cansız ve hayvanlar için. Fiilin sonuna S veya S denir.
Arkadaşlar e, böyle bilgileri de veriyor ama bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra da bu su uygulamasını tanıyacağız. Çünkü o daha eğlenceli. Bu birazcık ya fazla şey e, sıkıntılı bu uygulama. Yani bu uygulama kasıyor mesela video çekeceğin zaman.
Cümle kurunuz.
Mesela
Ses tarayıcı on dokuz.
işte
Yüzde kırk. Simpler. Seçili. Seçili.
evet, Works'e basmıştık en son.
Works. Düğme. H. Düğme. H. Üçüncü tekil şahıslarında. H. Erkekler için. She. Cümle kurunuz.
Ne yaptım ben?
O. H. Works. Düğme. H. Düğme. H.
Aa, arkadaşlar bir saniye, ben bunları yanlış bastım.
H. Düğme. Works. H. Düğme. W. H.
Tekrar ben bir heh.
Düğme. Üç. Cümle kurunuz.
Tekrar bunu yapacağım.
O. Erkek. Works. H. Düğme. H. Düğme.
He
Works. Düğme. H. Düğme. Works. Düğme. Works.
works.
Üçüncü tekil şahıs. O. Erkekler. H. Düğme. Works. Düğme. Seçili. H. Düğme. H. Üçüncü tekil şahısların. Kontrol et. Kontrol et.
He works here.
Üçüncü tekil şahısları.
Doğru yaptım mı?
Sonraki dü. Eksik B T N. Doğru.
Heh, evet.
Eksik B T N. Düğme. Eksik B T N buton. Sonraki düğme.
Hı.
Üçüncü tekil şahıslarında. Cümle kurunuz. O. Kadınlar için. Kahve. Sever. Likes. Dü. She. Düğme. She.
She likes
Likes. Düğme. Likes. Üçüncü tekil şahısları. Cümle kurunuz. O. She. Like. Seçili. Seçili. Coffee. Düğme. Coffee.
coffee.
Üçüncü tekil şahısları. Kontrol et.
She likes coffee.
Üçüncü tekil şahıs. Sonraki düğme. Üçüncü tekil şahıslarında. Cümle kurunuz. O. Çay. Sever. T. Düğme. I. Likes. Düğme. Likes. It. Düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokun. Likes. I. It. T. Seçili. Likes. Düğme. Likes. Üçüncü tekil şahıs. Cümle. O. Çay. I. L. T. Seçili. T. T.
Kontrol et.
It likes tea.
Üçüncü tekil şahıslarında H.
Tamam, bunu sürekli söylüyorum.
Sonraki düğme.
Heh.
Harika.
Evet, başladık. Başardık bu ders.
Harika. Devam et. Düğme.
Neyse işte böyle bir ders yaptık. Bitti mi dersimiz?
Dersleri kaçırmamak ve hediyeler almak için bildirimleri açın. Aç.
Ha, bildirimi aç diyelim. Bunu açabilirsiniz, açmayabilirsiniz.
Ders hatırlatmaları etkinleştirilsin mi? on dokuz. İptal et. Düğme. Ok. Düğme.
Ok diyoruz.
Simpler. Başla. Düğme.
Etkinleştirsin.
Exit B T N. Düğme.
Ee,
Exit B, exit B T N buton.
aslında bu dersin devamı var da ben yapmayacağım.
Geri. Ana. Geri. Simpler. Saç. Düğme. Bir altmış. Ders numara iki. Günün hedefine ulaştınız. Harika yapıyorsunuz. Hızlı tempo bir gün olarak. Devam et. Düğme.
Gün hedefe ulaşmışım ne ara.
Simpler. Ders numara iki. Saç.
Daha uygulamayı yeni indirdim.
Ders numara bir. Seçili. Chest. Düğme.
Şuna basalım.
Simpler.
Evet.
Bir kelime grubu alınız.
Bir kelime grubu alınız diyor.
Chest bir.
Chest bir, chest iki, chest üç, chest dört.
Chest iki. Chest üç. Daha sonra düğme.
Daha sonra hmm, iki almak istiyorum.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Chest üç. Chest iki.
Evet, kelimeler geldi.
Devre dışı. Sözlüğe. Tebrik ediyoruz. Bir set kelime kazandınız. Kişisel hijyen.
Bir set kelime kazandık. Kişisel hijyen. Ha, bunları öğretiyor bu arada. Anlamlarına ve kelimelerine bakıp sözlüğe eklediğimizde pekiştirme olarak da arada sırada bildirim veriyor.
Devre dışı. Kişisel hijyen. Devre dışı. Devre dışı. Sözlüğe ekleyin. Devre dışı. Sözlüğe ekleyiniz. Düğme.
Bunu eklememi istiyor.
İlerideki öğreniminiz için kelime seçiniz. Hayır Rus. Saç fırçası. bir on. Liste.
Hair.
İşareti değil. İşaret. Hayır Rus. Saç fırça. İşaretli.
Bu.
İşaretli. Razor. Jilet. iki on. İşaretli. on. Razor. Jilet.
Jilet, razor.
Savin Kirayam. Tıraş kremi. üç on.
Ben de bilmiyorum bunları.
İşaret. Top. Rus. Diş fırçası. dört on. İş. Top paste. Diş macunu. beş on. İş. Deodorant. Deodorant. altı on. Soap. Sabun. yedi on. Shampoo. Şampuan. sekiz. Save. Tıraş olmak. dokuz on. Bruce Van Satit. Dişlerini fırçalamak. İşaret. Ekle. on. Düğme. Liste. Sözlüğünüze eklendi on yeni kelime. Devam et.
Tamam.
Simpler. Chest. Düğme. Chest buton. Etkinleştirmek.
Bunu yaptık.
İlerleme. Jolayot.
Bu neymiş?
İlerleme. Chest. Düğme. İlerleme. Seçili. Navay. Ders numara bir. Geniş. Seçili.
Bu Kore yoğurtta bir şey yokmuş.
İlerleme. bir. Üst üste gün. Shop Paste Pro.
Shop.
Now item detect. Now item settings. Shop Paste Pro.
Şuna bakalım bir.
Simpler.
Simpler diyor.
Sertifika elementary yüzde bir. I M G Sertifika elementary yüzde bir. Konuşma hızı. Konuşma hızı yüzde seksen. Ko- konuşma hızı. Kara. Kelime. Sertifika. Elementar. bir. bir. Elementary. I M G Certificate. I M G. Öğrenilen elementary yüzde iki. Dil bilgisi. İlerleme. Liste. Yukarı git. Düğme.
Bu şeyi öğretiyormuş.
Simpler. Se seçili. Now item. Chest. Düğme. Chest. İlerleme. Jolayot. bir. Üst üste gün. Shop Paste Pro. Now item settings. Now item detective.
Now item dedektif.
Seçili.
Dedektiflik yapacak oyun gibi bir şey bu.
Now item sıfır. sıfır. Adapte edilmiş. Dedektif olay. Adapte edilmiş İngilizce'de. Dedektif olaylar. beş bin günlük kelimesiyle kelime hazinenizi arttırın. Dil bilgisinin daha ince noktalarını gerçek hayat örnekleriyle öğrenin. Konuşma algınızı ana dili. Sonraki düğme. Sayfa. Tanıkları soruşturun. Suçluyu ifşa edin. Sayfa. Say. Sonraki. İlk olayı çözüp öğrenci rozetini alın. Sayfa. Sonraki. sıfır.
sıfır. Not. Olay bir. Yeni. bir yirmi bir. Listede.
Olay birmiş.
bir. Yeni. Simpler. Eksik B T N.
Nasıl yapacağım inan bilmiyorum.
Sonraki. Düğme. Sonraki. Eksik B T N. Eksik B T N. Sonraki. Düğme. Toggle sound B T N. Düğme. A. Big. Eksik B T N. Dü. A. Big. Diamond. Discipline. From the Jewelry. Store. Eksik B T N. Sonraki. Eksik B T N. M L. Suite. The. Store. On. R. O. T. The. Eksik B T N.
Ya bunu bilmiyorum. Bu uygulamanın
Görev iptal. Hayır. Evet. Hayır.
ne olduğunu bilmiyorum.
Simpler. sıfır.
Ayarlarına bakalım.
sıfır. Nav. Seç. Nav item. Nav item. Araştır. Düğme. Nav item lessons. Ara. Kayıp pırlanta. Araştır. Kay olay iki. Etkin değil. Olay üç. Olay iki.
Olay biri araştır diyor.
Nav item settings. Liste dışında. Seçili.
Ayarlara gidelim. Evet, ayarlar. Burada ne var bilmiyorum.
Ayarlar. Durum.
Şu an.
Premium erişim. bir sekiz. Ayarlar. List. Durum. Premium erişim. Durum. Premium. Premium.
Durum premium erişim diyor duyduğunuz üzere. Çünkü Happy Mod'dan indirdim. Ee, bir ara Happy Mod'da tanıtacağım ama önce uygulamaları tanıyalım, sonra onu da tanırız.
Seviye. Elementary. iki sekiz. Seviye. Elementary.
S L M Elemental.
Etkinleştirmek için iki kez dokun. Kayıt ol giriş yap. üç sekiz. Kayıt ol giriş yap.
Kayıt ol giriş yap.
Hatırlatma. on dokuz. dört sekiz.
Hatırlatma.
Sesli dokuz. beş sekiz. Ses. Kapat.
Sesi kız kapat.
Anahtar. Sorunum var. altı sekiz.
Sorunum var.
İlerlemeyi sıfırla. yedi sekiz.
İlerlemeyi sıfırla.
Oy vererek diğer kullanıcıların uygulamayı bulmasına yardımcı olursun.
Oy vererek dersler.
Nav item lessons. Liste dışı. Nav item dictionary. Nav item. Nav item dictionary.
Bu sözlük.
Nav item detektivi.
Bu dedik.
Nav.
Bakın sözlüğümüze bakabiliriz.
Sözlük. Seçili. Nav, nav item settings.
Evet.
iki. Kurallar. on sekiz. Özetler.
on sekiz özetler.
Nav item lessons.
Ha, bunlara basıp da ders yapabiliriz.
on sekiz.
iki kural.
iki. Kural. Seçili. on altı. Sözlük.
on altı kelime varmış.
Etkinleştirme. iki. Kurallar.
iki kural, on sekiz özet varmış.
on sekiz. Özetler.
İşte böyle bu uygulamada.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Geri. Genel bakım.
Burada profil oluşturmanızı isteyebilir iki ders sonrasında.
Tümünü temizle. Tüm son uygulamalar kapatıldı. Launcher üç.
E, profil oluşturmak isterseniz oluşturabilirsiniz.
Fotoğraflar. Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Uzun basmak için iki kez dokunma ve bas.
Oluşturmak istemezseniz oluşturmayabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Çünkü e, o öyle bir zorlama yapmıyor. İlerlemeyi yine kaydettiriyor. Ama Duolingo'da bazı yerlere girmek için mecburiyetten e, şey hesap oluşturuyoruz ama Bussu'da da böyle bu. Bussu'da direkt hani hesap oluşturmak zorundasınız. Ee, ama Busuu gerçekten eğlenceli. Ben e, kullanıyordum o uygulamayı. Sonra da sildim ama yani telefonumdaki depolama alanı yüzünden. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Videomu beğenip like atmayı ve kanalıma abone unutmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.